Şimdi yeni monitör aldım ya. Kamera solda oluyor.
He.
İlk kez video çekiyorum biliyor musun bu monitörle? Baba YouTuber ya. Twitch'teki paraları yedi bitirdi. Artık para lazım.
Yeah. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bu iş bende. Sahte ışınlanma. Geri gel.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
<laughs> Neyse benim ne yaptığımı kimse görmedi.
<laughs> Ne oldu ki?
Boş ver. Stres yapma. Bir adamın attığı ultiye bak, bir de benim bir önceki attığım ultiye bak amına koyayım.
Sen attığın ultiyi görmedim. Ha sen ondan mı bahsediyordun?
Yine de ilerliyoruz.
Ha neyse kill aldım en azından. <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Ama adam bile şok oldu, öyle düşün.
Lan
Bir düşman kaldı.
<laughs> bu kadar kötü skill kullanan görmedim.
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Çok korkuyorum lan, nerede bu adam? A- Allah Allah, bak sen şu işe, ben hiç düşünemedim A'da olduğunu.
Nasıl oldu ya? Lan
Orospu çocuğu. Erkam öyle bir şey yap ki şok olayım. <laughs> Yapma onu, yapma.
nerede? Nerede?
Sakın.
İçindeyim.
Sakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Erkam kes Erkam. Erkam kaç, Erkam kaç, siklet. <laughs> Ne yapıyorsun Erkam?
Tek tabanca.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Nasıl lan?
Taraf
Bir şey diyeceğim.
Ha.
değiştirmeden önce son.
Toplam iki el aldık. Birini ben, birini sen aldın. Fark ettin mi?
Yoru abine mi verdin diyor.
He. Cevap bulamadım amına koyayım. He diyeyim dedim.
<laughs>
Yani bir an annene verdim diyecektim. O da çok kötü bir anlama çıkar diye vazgeçtim.
Ne görecekler ki?
Evet sanki biraz.
Al hadi bu sefer de ben ulti atayım.
Bu iş bende.
Şunu aç, şunu aç. Amına koyayım şunu aç. Erkam, Erkam şunu kır.
Gidiyorum.
Erkam kır şunu artık. Erkam. Ben içinden geçebiliyormuşum.
Oha! <laughs> Salak ya. Mermim bitti lan senin yüzünden.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kadar.
Spike C'de düştü.
Sen gerçek. Lan sağında. Teyze
Sağında sağında sağ bombanın olduğu yer.
Evet görmedi mi?
Amına koyayım kör ya.
Abi çok iyi ya.
Senin be olmayan beynini s-
Siktik hepsine. Amına koyayım sikemedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Siktir. İkili pik yedik. Hadi lan hadi hadi. Hadi Erkam.
Aa! Of ya.
Oha kile bak. Ne güzel aldım.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Erkam koş. Erkam koş. Bıçağa koş.
Nerede lan? Ah.
Tamam ben attım. Ben attım ben attım. Bir
Lanet olsun.
şey var, mit var.
Ya piç salsana bana ibne. Ben almışım adamın killini amına koyayım. Benim şerifi orospu otla varmış.
Ulan sen karşı takımın level, levelleri gördün mü?
Yıllar sonra bakmadım için. Kaçtı ki?
Birisi bir, iki tanesi iki, biri üç, biri beş.
Arkadaşlar kesinlikle dereceli maç girsin. Ya Smurf ya yeni başladı.
Ne diyor lan ona? Ha, Smurf aynen.
Ya da yeni başladı.
Yeni başlamış olduğunu onu düşünmüyorum şahsen ya. Yeni başlamış niye versin?
Ben. Oğlum bunlar yeni başlamış lan, piklemiyor. Anasını sikim. Kanka bunlar biliyor oyunu.
Benim
<laughs>
Senin kafanı sikeyim.
Şaka.
<laughs>
Sen kahin misin?
Sahte ışınlanma.
Bir düşman kaldı.
Şansın kötü.
Lan orada ölmeyeyim.
Siktim onu. Siktim onu, siktim onu. Sen rahatta kal. Kolaydı.
Denemeyi bırak.
Hayır hayır. Helal.
Ay, yorum main'im oğlum ben. Sen ne sandın? Ne yapıyorsun?
İyi denemeydi.
Oğlum niye herkes beni sikme peşinde amına koyayım?
Yük yok.
İşin kötü yanı şu ki takımda tek erkek benim amına koyayım. Erkan beni kurtarmak ister misin diyecektim.
Başka var mı?
Kurtarmama gerek kalmadı. Adamı kestik.
Ha! Oğlum Allah Allah ya. Bize kolay diyor ya.
Kolay mı ya? Oğlum siz kolaysınız ha. Şimdi bir şey diyeyim.
Ayıp ya.
Buna annen dedi. Oynayayım. Annen dedi <laughs> kolay demedim bu demedim.
Oo, Allah ya.
Erkan sana bir soru.
He.
En sevdiğin YouTuber?
E, he, Hasan Eken yani. Ekego. Başka kim olacak?
Aa, tamam biliyordum. Başka soru sormaya <laughs> gerek yok. Oğlum midden vallahi sızdım galiba. Onu sikim burada adam var.
Bak buraya.
Erkan adamlara sızıyor.
Ha, Spike'ı niye bırakıyor bu mamam?
Otur aşağı.
Sızamadım kanka. Bir kişi kestim ama. Yine de iyi ilerledim.
Yem. Buraya kadar.
<laughs> Enayi.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ben takımın nesiyim lan?
Hızlı hızlı.
Oğlum tam dikkatim dağınıktı bir de odaklanmamıştım. Bir anda kayma sesi geldi. Baktım ekrana amına koyayım. Bu adam böyle de ace atarsa anasını amı dedim. Bence o değil ya sandı. Arkasında mı lan? Onu sikeyim.
Oğlum bu no, buna ne oldu?
Ultim hazır.
<laughs> Niye böyle? on yedi kill lan.
Abi biz bırakalım sen oyna amına koyayım.
Olur.
Olur diyor bir ne bak.
Ayakta.
Yük yok.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Bir düşman kaldı.
Yuh.
Ah.
Ben aldım ağla.
Bir düşman kaldı.
Oy. Lan ha. Korktum amına koyayım.
<laughs>
Ha buraya gidiyor ben.
Spike A'da
Amına koyayım bıçak atıyordum, yüz vurdum ipneye.
Ama bak bu el bir kill aldım ha. Reyna'yı geçmeye yaklaştım. Haberin olsun.
Oğlum çok... Sen şu reisi geç artık amına koyayım, adam A F K.
<laughs> Bak. Oğlum öyle olmaz ya. Geçmem lazım gerçekten. Ayıp yani.
Hayır sen en azından hadi eşitsin. Jet onu da geçemiyor amına koyayım. Şey diyeceğim lan. Erkan biz adama yaklaştıkça adam daha da uzaklaşıyor. Ben anlamadım. Biz beş kilo alıyoruz, adam bir anda <laughs> dokuz kilo alıyor. Sikeceğim.
Oha ger- gerçekten burada oğlum ikimizi toplasak adam etmiyoruz lan.
Deme öyle, biz adam değiliz.
Vallahi Reyna adam ama biz bilmiyoruz.
Şüpheli.
Şok ver.
Ya Erkan artık şunu bana atma amına koyayım.
Yine mi sana sekti lan?
Sikeceğim götünü yeter de. Anskim. Adam vuramadım.
Dikkat.
Ha? Seni atacaksın.
Ha pardon.
Spike B'de
<laughs> Çok yamuk sekti ya.
bir düşman kaldı.
Ben demedim mi? Bak o da bu da o da bu da. Amına koyayım vuramadım. <laughs>
Aa.
Ayakta kalan son oyun.
Ben seni bir tık sattım galiba. Lan oğlum.
Geberdi.
Hadi ace atma fırsatı. Ace'le bitir oyunu. Lan.
Amına koyayım başaramadık. <laughs> Oğlum adamı nasıl kırk vurdum lan? Ben üç mermi tutmuş olmam lazım. Nasıl oldu?
I don't know.
Wow. Do you speak English?
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, I know.
Where, where are you from?
Ben kaçar.
I'm from Lithuania.
Antalya. Really?
Yeah, really?
Ne aksanı? <laughs> Götümün aksanı.
Oh. <laughs> Lan. Ayıp.
Ben kaçar.
Bizim burada olduğumuzu biliyorlar. Biz niye shift basıyoruz?
Spike yerleştirildi.
Bak biri kesin sağımızda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben biliyorum amına koyayım.
Kafa hadi hadi.
İşin bitti.
Adam bak kafama e attı amına koyayım. Bu o adamı bulacağım. Ans buldum. Keseceğim demedim. Bulacağım dedim amına koyayım. Yolunun sonuna geldik Erkam.
Sona geldik ha.
Yolcu yolunda gerek.
Her son bir başlangıçtır. Ya. Kim diyordu bunu?
Kim diyordu?
Hobbit'teki bir tane cüce, Hobbit'te bir tane cüce vardı, o diyordu herhalde.
Ha, o zaman sana bir şey söyleyeceğim ve videoyu bitiriyorum.
Evet, dinliyorum.
Erkam götünü sik.
<laughs> Bu, bu, bu çok ayıp oldu şu an.
Dur şöyle diyeyim o zaman. Erkam. Amına koyayım hedefsene.
<laughs> Efendim.
Ay, ne diyeceğimi unuttum amına koyayım. Siktir et amına koyayım. Siktir et, kapatın işte videoyu.
Evet, evet, bay bay ya.
Aa buldum buldum. Bak yirmi saniye video şeyli oluyor ya, o sırada bu arka planı kullanayım.
Evet.
Hani böyle olsun. Hani yirmi saniyede videolar çıkıyor ya.
Evet evet. Olabilir.
Bir dans edelim, bir de müzik çalıyor sonuçta. Yeah.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Hadi. Elveda.